Gelin hep birlikte üç boyutlu dişli bir çark oluşturalım. Öncelikle araç çubuğumuzdan dikdörtgen aracını seçelim. Belli bir miktar dikdörtgenimi çiziyorum. Buna boy olarak on üç milime yüz yirmi milimlik bir ölçü verdim. Objemi klavyemden P tuşuna basarak sayfamın ortasına alıyorum. Ve Arrange menüsünden Transformation menüsüne giriyorum ve buradan Rotate menüsüne bir defa tıklıyorum. Sağ tarafta karşıma Rotate menüsünün paneli açılıyor. Aşağıda yazan bu panellere göre objemi istediğim herhangi bir rotasyonda vereceğim isteğe bağlı bir açıyla döndürebilirim. Objemin hangi referans noktasına göre döneceği ve hangi açıya göre hareket edeceği bu panellerde belirlenecektir. Açı değerine on beş giriyorum ve referans olarak tam orta noktayı referans alma, alarak dönmesini istediğim için bu noktaya karışmıyorum. Kaç adet kopya çıkmasını istiyorsam mevcut bölmeye rakam giriyorum ve Apply tuşuna bastığım müddetçe objemin belirlemiş olduğum referans noktasına göre döndürüldüğünü gözlemliyorum. Bakın tekrar edelim. Geri geliyorum. kontrol Z tuşuyla. Bu defa da istersek otuz derece girelim. Görmüş olduğunuz bu referans noktalarından herhangi bir noktayı seçtiğiniz müddetçe o noktaya göre objeniz referans alınacaktır. Sağ üst köşeyi referans alırsak objemiz sağ üst köşeye göre dönmesini tamamlar. Sol alt köşeyi referans alırsak objemiz sol alt köşeye göre turunu atmaya başlayacaktır. Tekrardan orta noktayı referans alarak gitmesini istiyorum ve Apply tuşuna bastığım müddetçe objemin kendi merkezinde otuz derecelik bir açıyla tur attığını gözlemliyorum. Şimdi bütün çizmiş olduğum bu objeleri seçiyorum ve yukarıda Weld yani kaynatma tuşuna bir defa tıklıyorum. Objelerim şu anda bir bütün halinde görüntülenmekte.
Bakın, elips aracını elime alıyorum ve kontrol tuşuna basılı tutarak elipsimi çiziyorum. Ve tekrardan klavyemin P tuşuna basarak objelerimi ortalıyorum. Şimdi mevcut bulunan bu iki objemi seçerek tekrardan Weld tuşuna basıyorum ve objelerimin birbirine kaynadığını gözlemliyorum. Bakın, bir miktar yaklaşalım. Yapacağımız iş üç boyutlu bir dişli halkası olacağı için içerisine gri tonlarında bir renk bırakıyorum. Dış hat rengimi ise görmüş olduğunuz bu bölmeden bir miktar kalınlaştırıyorum. Tekrardan elips aracını elime alıyorum ve belli bir ölçekte bir daire daha çiziyorum. Bunun içerisine de beyaz rengini veriyorum. Dişli halkamı oluşturmak için arkadaşlar bu orta noktayı dişli halkamın üzerine delmem gerekir. Objemi seçiyorum ve dişli halkamın prototipini seçiyorum. Yukarıdaki komutlardan Trim seçeneğine tıklıyorum ve şu anda gözlemlemiş olduğunuz gibi bakın artık objemin orta kısmında bir delik meydana gelmiş bulunuyor. Az evvelki fazladan yapmış olduğum bu daireyi klavyemden Delete tuşuna basarak siliyorum. Şu anda mevcut halkam iki boyutlu bir vaziyette bulunmakta. Buna üç boyut katmak istiyorsam görmüş olduğunuz araç çubukları içerisinde bu bölmeden extrude komutunu seçmeliyim ve objeme basılı tutarak belli bir noktadan belli bir noktaya doğru objemin sürüklemeliyim. Bu şekilde üç boyut benzeri görüntülere ulaşabilirim. Şayet üç boyutumu farklı açılardan görmek istiyorsam Presets yazan bu kısımda hazır setleri elde edebilir ve farklı farklı açılardan yapmış olduğum bu dişli çarkına bakma fırsatı yakalayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi.